1874 yılında gelen İtalyan yazar Edmondo De Amicis şöyle diyor. Müezzin görünmüştü. Şerefenin duvarı uzaktan şöyle böyle gördüğümüz çehresi hariç bütünüyle görmemize mani oluyordu. Birkaç saniye hareketsiz durdu. Sonra kulaklarını parmaklarıyla tıkayarak başını semaya doğru kaldırarak ağır, titrek, tiz bir sesle ve usullü, hazin bir sedayla aynı anda Afrika, Asya ve Avrupa'nın bütün minarelerinde akseden mukaddes sözleri haykırdı. Allah ekberdir, Allah birdir, Muhammed Allah'ın peygamberidir. Haydin namaza, haydin salaha. Allah ekberdir, Allah birdir, haydin namaza. Sonra şerefede yarım bir dönüş yaparak kuzeye, doğuya, batıya aynı sözleri tekrarladı ve gözden kayboldu. Aynı anda kulağımıza uzaklardan başka bir sesin belli belirsiz, zayıf, son sedaları geliyordu. İmdat isteyen birinin inlemesi gibiydi bu. Nihayet sesler kesildi ve sanki bu iki ses sadece bizi duaya çağırmış ve sanki bu iki hayalet kaybolunca vadide Allah'ın iki garibi olarak yapayalnız kalmışız gibi tuhaf bir hüzün içinde bir an sessiz kaldık. Hiçbir çan sesi ruhuma bu kadar derinden tesir etmemişti. Ancak bugün müminleri namaza davet etmek için Hz. Muhammed'in niçin insan sesini Yahudi borusuna ve eski Hristiyan cırcırına tercih ettiğini anladım. Peygamber seçimini yaparken uzun müddet tereddüt etmişti. Şark az daha bugünkünden tamamen farklı bir görünüşe girecekti. Zira Muhammed sonradan çan şekline giren cırcırı tercih etseydi, minare elbette böyle olmayacak ve şark sesin şehrinin, şark manzarasının en değişik, en zarif çizgilerinden biri yok olacaktı.